Merhaba arkadaşlar. Lojistik derslerimize devam ediyoruz. Bugünkü lojistik derslerinden konumuz ihracat ve ithalatta malla birlikte gönderilen evraklar hangileridir? İhracat yapılırken daha önceki derslerimizde bahsetmiştik. İlk önce ex1 dediğimiz ya da gümrük beyannamesi dediğimiz gerekli ticaret odalarından alınan belgelerle birlikte ve faturası kesilerek gümrük beyanıyla gümrüğe beyan ettirilen, tescil ettirilen malzeme daha sonra taşıyıcıya verilerek ve evraklar da aynı şekilde taşıyan firmaya verilerek taşımanın şekli belirleniyordu. Şimdi ihracat yapılırken ihracat belgeleri eskiden çok fazla belge kullanılıyordu ama şu an çok fazla belge kullanılmıyor. Bayağı sadeleşmiş vaziyette. Bunların belli başlı olanlarını, ana kalemlerini ben size söyleyeceğim. Küçük açıklamalar da yapacağım. Öncelikli olarak fatura gerekir. Zaten gümrük beyanı da faturaya göre hazırlanır. Biraz önce söylediğim gibi. Faturanın özelliği bildiğiniz gibi fatura üzerinde tarihi, mal değeri, malın açıklaması, ihracat şekli gibi ve de alıcısı tabii ki bilgiler bulunması zorunludur. Fatura zorunlu bir evraktır. Çünkü malın değeri vesaire bilgileri bu fatura üzerinde göründüğü için transit geçilen ülkeler dahil olmak üzere her ülke bir de alıcı ülke mutlaka faturayı sorar. İkinci olarak zorunlu olması da çeki listeleri düzenlenir. Çeki listesinin özelliği şudur. Kargo ile ilgili detaylı bir bilgi verir. Yani siz faturada dersiniz ki işte 5 palet 5000 kilogram dersiniz ama fazla bir açıklama, yani sadece malın ismini yazarsınız, kargonun ismini yazarsınız. Ama çeki listesinde bunu detaylı bir döküm haline getirerek tek tek açıklarsınız. Üçüncü önemli evrak ise menşe şahadetnamesi ya da Certificate of Origin denen belge ki artık bu bir takım farklı şekillerde de kullanılıyor. Mesela ATR belgesi dediğimiz aynı şekilde menşe işini görüyor. Euro belgesi aynı şekilde bu menşe şahadetnamesinin özelliğini görüyor. Menşe şahadetnamesi şu demek, o malzemenin hangi ülkede üretildiğini gösterir belge demek. Yani ülkeler karşılıklı anlaşma yapıyorlar biliyorsunuz. Avrupa Birliği'nin bizim birliğiyle bizim yaptığımız gibi ya da serbest ticaret anlaşmaları var ki bu belge bu yüzden, yani vergi indirimlerinden ve sair indirimlerden Faydalanabilmeniz için gerekli olan bir belge, menşe şahadetnamesi. Menşesi, yani nereden üretildi, nereden geliyor olan geliyoru belgeleyen belge oluyor. ATR belgeleri Euro 1, işte Euro 2, işte veya normal menşe şahadetnamesi ya da özel şehadetnameler düzenlenerek bunlar kullanılıyorlar. Diğer tabii şunu da söylemeden geçmemek lazım. Yüzlerce çeşit belge istenebilir. Yani gümrük idareleri yüzlerce çeşit belgeyi sorabilirler. Başlıca örneğin bitki sağlığı sertifikası var. Bitkisel ürünler ve bitkilerle ilgili. Burada bu belgede hastalıklı mıdır, ilaç kalıntısı var mıdır, zararlı madde var mıdır? Ki buna istinaden hemen bir örnek verelim. Arada sırada Rusya bizim domatesleri geri iade ediyor. Diyor ki sizin verdiğiniz sertifikayla bizim ölçtüğümüz tutmuyor diyor. İşte bu belgeler bunun için önemli. Birebir değer ifade etmesi gerekiyor. Hayvansal ürünler için yine sağlık sertifikaları, yani sağlıklıdır, işte zararlı değildir. Yani ona benzer ihracatına ve ithalatına belgeler istenebilir. Yine helal belgeleri var. Analiz raporları var. Spesifikasyon belgeleri dediğimiz belgeler var ki spesifikasyon demek malın detaylı bir analizini birebir gösteren belge demektir. İşte ekspertiz raporları var, radyasyon belgesi var. Buna benzer birçok belgeyi gümrük idareleri sizden isteyebilirler. Şimdi bu malla ilgili, malın yanında gönderilmesi gereken kimisi kısmi, kimisi de yani zorunlu, kimisi de zorunlu olmayan malzemeler. Tabii bir de şu var, bazı ülkeler bazı zorunluluklar da koyabilirler. Örneğin Arap ülkelerinde faturalar konsolos tasdikli oluyor. Ne demek bu? Siz ihracat yapacağınız malzemenin faturasını götürüyorsunuz. O ülkenin Türkiye'de konsolosluğuna onaylatıyorsunuz. Ondan sonra gidip gümrükten ihracatını yapıyorsunuz. Bu tür spesifik durumlar da var tabii. Yani her ülke farklı belgeler, kendine özgü belgeler isteyebilir. Bu malla ilgili olan kısımda. Taşıyanlarla ilgili kısımda ise örneğin karayolundan gidiyorsa ihracat beyannamesi dedik, işte tır karnesini daha önceki dersimizde anlatmıştık. Tır karnesine bağlanır. Taşıyan bir semere dediğimiz ya da cmr düzenler, imzalar ve satana verir. Tır karnesiyle beraber semere düzenlemek ya da tır karnesi muadili olan manifestolar var ya da ex1'le kapıya kadar gidebilir. Bu belgeler zorunludurlar. Hava yolunda aynı şekilde tabii tüm Taşımacılık sisteminde hemen hemen aynıdır. Her taşıma sisteminin veya taşıma aracının deniz yolu da olsa, karayolu da olsa veya demir yolu da olsa birbirine yakın, sadece evrakların isimleri farklı. Örneğin hava yolunda fatura, yeni bir fatura düzenleniyor. Normal ihracat işlemleri yapılıyor. Konşimento da düzenleniyor ama AWB dediğimiz bir evrak düzenleniyor hava yolunda. Bu da aynı zamanda hem fatura yerine geçiyor hem konşimento yerine geçiyor. Deniz yolunda yine aynı şekilde konşimento çok önemli oluyor. Düzenlendikten sonra manifesto ile birlikte gemi beraberi gönderilmiş oluyor. Yani taşımacı açısından da. Demir yollarında yine aynı şekilde cim belgeleri var bu taşımayla ilgili ki o da demiryolu. Zaten demiryolu sistemde özel sektöre yönü geçtiği için daha yeni yeni bu sistemler oturuyor. Tabii bu belgeler dediğim gibi çok farklı belgelerde istenebilir. Tabii ithalatta da aynı şekilde gönderen ülke Türkiye'ye göndermişse bu belgeleri Türkiye'de istiyor. Tabii bu örneğin ithal edilen bir malzeme Türkiye'ye geldiği zaman da gümrükte şöyle bir belge duyacaksınız. Ordino dediğimiz bir belge var ki ihracat, yani ithalat edilen ya da sizin Almanya'ya gönderen, yani her ülkede hemen hemen sistem aynıdır. Çok farklı değildir. Bu ordino dediğimiz evrakta taşımacının bir problem yoktur. Gümrükten malı bu alıcı kişi çekebilir diye verdiği ve imzaladığı bir izin belgesidir. Dolayısıyla ihracat ve ithalatta kullanılan evraklar genel olarak budur. Şu tabii biraz da bu ülkelerin gelişmişliğiyle alakalı bir şey. Ülkeler geliştikçe evrak sayısı azalıyor. Daha çok sizin söylediğiniz veya belgelediğiniz evraklara bakarak bu şeyleri ithalat ve ihracat işlemlerindeki değerleri dikkate alıyorlar. Bugünlük anlatacağımız, bu derste anlatacağımız bu kadar. Daha sonraki derslerimizde yine devam edeceğiz. Abone olursanız da dediğimiz gibi her dersimizde hatırlatıyoruz. Sizin açınızdan faydalı olacak bilgilere daha hızlı ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.